Arkadaşlar günaydın. Bu aralar part time işlere gidiyoruz, çalışıyoruz. Bu işleri de sizlerle paylaşacağım. Ne işler yapıyoruz, ne kadar kazanıyoruz. Yevmiye çalışıyoruz part bir. Sessizce aktı gitti yıllar, seni hiç uyandırmadan. Ve bir sabah uyandığımda kalmışsın bir başına.
Her şeyin farkındayım zaten, gerek kalmadı çözdük erken. Anlatıyorsun ama derdimi bilsen. Esti nereden neredeydin yokken. Yine yazdı bir şeyler yersen. Kazananı oynayan açken varacaksın elbet, şoför sensen.
Hayırdır lan? Denize sıfır çalışıyoruz oğlum.
Bu da bir dipte elmas. Peşindeyim yapışırım dip gaz. İşine gelmez olmaz.
Kolay gelsin kardeşim.
İnan kendine geçme asla vaz. Yar yağmur ama her zaman olmaz.
Kardeşim benim.
Hedef uğruna ederim ibraz. İyi bakarsan çiçek solmaz. Hızlı olacağız tabi yolu bulacağız. Ucuza
Al abi. Almalı abi. Mal bu abi.
attığın olta, aradığın balık okyanusta volta. Girsin cebine güzelce katla. Boş işler beklesin rafta. Sen bilme en alt katta çıkan işler.
Olay bu kanka. Sabah böyle şezlongları transpaletle buraya çektik. Az önce sandalyeleri aldığımız yerden. Şimdi de onlara eşit sayıda sandalye çekiyoruz.
Bilemem lazım önce görmem, kafam attı yine hayat.
Öğlen molasına çıktık, saat on iki.
Filmler senaryo kimden carpe diem tatlım dünü bilmem cepte kalmadı.
Allah bereket versin. Tatlımız da var. Fena. Tavuğun içinden pilav çıkıyormuş arkadaşlar. Bakıyoruz. Oo, mevzuya bak. Yok böyle bir şey. Arabic style'a.
Yanımda sen hep laftası yönerken kalkan çıktı yoluna. Kendime dedim fenasın, kaçmadım kafa attım soruna. Doğru gidiyorum sen ne biliyorsun, kolay adil yol en zoruna. Hedefte milyon bu işi seviyorum. Hatun mançi sıcaktan eriyor. Benlik değilse hemen kaçıyorum. Kalite vizyon müzik video. Dayan bebek az daha geliyorum. Gezegen gezegen onu.
Efendime söyleyeyim güzel.
Yüzemezsin denizde, yaparım konuşma böylesi şekilde. Bulacağız yolumuzu bu şehirde, yemiyorsa dönevine. Vuruyorum topa gelişine, bakmak lazım yenisine. Aynı yazalım yenisi, güzel her gidişinde. Yüzemezsin bu denizde, yaparım konuşma böylesine. Her şey yerinde,
Rampa kurduk. Rampadan aşağı şöyle bunun şemsiye altlarını kaydıracağız.
ben bunu fark eder. Tabii. Hani neredeler? Ha? M üç S'deler. İzle ben de birader, bizde azdan çıkması yeter. En sevdiğim kelime hallettim, çok kez hayatımı mahvettim. Sıkıntı kokusu gelir keskin doğana kadar güneş sabrettim. Korkarsın ben dans ettim, gerçeklerle yüzleştim.
Yakıtı sağ ol. Taşımaya devam. Saat beş. İşimiz bitti. Taşıdık. Kurulumu yaptık. Sezon açılıyor. Hazırlık yani sezon açılışına. Şimdi biraz oturup mola yapacağız. Sonra da akşam yemeği yiyip çıkacağız.
Bu denizde yaparım konuşmam öylesine.
Güzeldi, burayı beğendim, ferah, açık hava. Hoşuma gitti. Yalan yok. Yapılır. Son dakika iş çıktı. Bardak sileceğiz. <laughs> Hemen on dakikalık iş kanka bu. Ondan sonra yemeğini ye ve çık. Evet arkadaşlar, akşam yemeğimiz de aynı ama bu sefer bol sebzeli, bol baharatlı. Dejavu yaşamamak için değişiklik yaptık. Arkadaşlar mesai bitti. Saat tam on sekiz sıfır sıfır. Yemeğimizi de yedik. Mis gibi karnımızı doyurduk. Çok güzeldi. Sizce arkadaşlar bu iş en az kaç T L'ye yapılır? Ne kadar kazandığımızı part ikinin başında söyleyeceğim. Part ikide görüşmek üzere.